XRP'de süper haberler var, süper gelişmeler var. Video sonuna kadar izleyin, en ufak ayrıntısını kaçırmayın çünkü çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Kanala abone olmanızı veya videoyu beğenmenizi istemiyorum. Sadece sonuna kadar izlemenizi istiyorum çünkü çok önemli şeylerden bahsedeceğim. Evet, şu anda Ripple tarafında 2.54 centlik bir fiyattayız. Piyasa genelinde hafif bir düşüş söz konusu. Bitcoin genelinde, Ethereum genelinde. Genel olarak kripto paralarda bir düşüş söz konusu. O yüzden Ripple da bundan bir nevi etkilendi. 2.65'lerden bir düşüş geldi. Şu anda 2.54'lere kadar bir düşüş söz konusu. Son 4 saatliğe baktığımız zaman da 2-3 mumdur yaklaşık olarak kırmızı mum açmakta arkadaşlar. Ripple tarafında şu anda panik söz konusu değil. Hala yön yukarı diyebiliriz. Bunun sebeplerini tek tek ele almak gerekirse ve büyük haberden bahsetmeden önce ele almamız gerekirse şunları sıralayabiliriz. Öncelikle Ripple normal bir coin değil arkadaşlar. Elinizdeki coinlerle Ripple'ı karşılaştırmayın. Çünkü Ripple Amerika destekli, BlackRock destekli, Trump'ın oldukça önem verdiği bir coin. Gerçekten sağlam bir altyapıya yerleştirilmiş ve gerçekten HODL mantığının tam anlamıyla çalışan bir coin diyebiliriz. Çünkü şuradan mesela haftalığı alalım. Bakın yaklaşık olarak şuradan baktığımız zaman bir 20 haftalık bir süreçte 40 centlerden 2,5 dolarlara kadar gelmiş bir coin. Hatta ATH bölgesi 3.40'lara kadar gelmiş bir coin. Yani HODL mantığında tamamen olumlu bir şekilde çalışmış bir coin. 0.28'lere kadar düşmüş, 0.21'lere kadar, 0.10'lara kadar düşmüş arkadaşlar. Lakin baktığımız zaman fiyat 2,5 dolarlara kadar ilerlemiş şu anda. Yani HODL mantığında gayet iyi çalışan ve ileride de çok iyi fiyatlara çıkabilecek bir coin. Onun dışında önümüzdeki büyük haber şudur arkadaşlar. BlackRock tarafından ve Amerika tarafından desteklendiğini söylemiştik bu coin'in. Aynı zamanda Ripple'ı yürütmek istiyorlar ve yürütecekler arkadaşlar. Bunu yürütmek için yapacakları en büyük taktik ve strateji bu coin'in bir miktarını kitlemektir. Bu nedir arkadaşlar? Şu anda 100 milyarlık arzın %50'sinin %40'ının kitlenmesidir. Bunu yaptıkları takdirde coin arzında büyük bir düşüş olacak. Bu kitleme de mesela %40'ını 10 yıllık kitleme, 20 yıllık kitleme tarzı. Aynı zamanda tahtadaki satıştaki coinlerin adeti düşecektir arkadaşlar. Atıyorum 25.000 tane olacağına 12.000 tane olacaktır, 10.000 tane olacaktır. Satış baskısı aşırı derecede azalacaktır. Aynı zamanda Amerika'daki halkın genel olarak kripto paralara Trump'tan sonra yönelmesinde şu anda major coinlerin arasından en düşük coin Ripple. Ripple aynı zamanda hem Amerika destekli hem BlackRock destekli hem arzda yakım olduğundan tahtadaki satış baskıları azalacak ve bu sayede coin hızlı bir şekilde yukarı, yukarı yönlü bir ivme alacak. Zaten bu kitleme haberini de güzel bir hype'la, güzel bir pazarlama stratejisiyle çok güzel fiyatları çekebileceklerini ve fiyatın hızlı bir şekilde 10 dolar üstüne atabileceklerini düşünüyorum. Ondan sonra da gelecek diğer haberlerle beraber Ripple'da çok güzel fiyatları görebileceğimizi kesinlikle ama kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar.
Yani onun dışında diyeceklerim bir kişiye de 100 dolarlık bir hediyemiz olacak. Sadece açıklama kısmına XRP boşluk katıldım yazarsanız zaten 4-5 kişi katılır. 100 doların çıkma ihtimali sizlere çok yüksek. Kanala abone olup yorumlara XRP boşluk katıldım yazarsanız bir kişiye de 100 dolarlık Ripple hediyemiz olacak. Direkt olarak cüzdanına kanıtlı bir şekilde gönderilecek arkadaşlar. Hediyemizdir o da. Onun dışında dediğim gibi Ripple tarafında şu anda beklememiz gereken bu olumlu haber. Zaten dediğim gibi HODL mantığında herhangi bir şekilde olumsuz bir hava söz konusu değil. Tam aksine olumlu bir hava söz konusu. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle %5'lik, %10'luk, %3'lük bir düşüşlerde panik yapılacak bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Tam aksine olumlu havanın Ripple tarafında devam ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben elimdeki Ripple'lardan tedirgin olmuyorum. Tam aksine eklememe her daim her düşüşte devam ediyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü bu coin'i uzun süredir elimde tutuyorum ve ülkemizde dahi faizler %50, %55 iken bu coin yıllık baktığımız zaman %100'ün üstüne bir kar getirisi getiriyor. Ki Amerika tarafındaki faizlerin çok daha düşük olması için bu kar marjlarını gördüklerinde Ripple tarafına kaymaları çok daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben Ripple'ı elimde tutmaya devam edeceğim ve her düşüşte eklemeye devam edeceğim. Şu anda 2.50 sent desteğini hala kırmadı. Bu desteğin de hala üzerinde kalabileceğini düşünüyorum ve fiyatın 3.10-3.20'lere ATH bölgesi olan 3.40'ı kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hızlı bir şekilde kısa vadede kırabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3.40 olan ATH bölgemizi çok hızlı bir şekilde kırabileceğini ben düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Ripple tarafında son gelişmeler bu şekildedir. Sağlıcakla kalın.